Herkese merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün e, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili boğalara en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Devam edelim. Boğa burcu ve olası gelecek. Devam edelim. Bu haftanın öngörüleri. Boğa burcu. Evet. Bakalım neler var. Aa, kupa ikilisi. İlişkilerle alakalı güzel bir zaman dilimine sanki giriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sanki böyle burada bir teklif var bakın. Evet. Eril dişile sanki böyle bir teklif yapacak. Kupalar sanki tokuşturuluyor. Evet. Güzel bir zaman dilimindesiniz sanki ilişkilerle alakalı. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, memnun olduğunuz e, o <clears throat> durum umarım herke, herkese sirayet eder arkadaşlar. Tabii e, Bu kart e, belki e, hayatında biri olmayan e, arkadaşlarım için de tabii ki güzel mesajlar verir. Belki yeni adımlar, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz hayatınızın bu döneminde. Bazılarınız için de burada olduğu gibi yeni başlangıçlar olabilir. Evet, belki daha ileriye dönük durumlar da olabilir. Bir evlilik, bir akit durumları da olabilir arkadaşlar. Yani e, çok güzel enerjilerle geldi kupa ikilisi kartı. Ha, bir de e, ayrı olanlar için de eğer küslükler varsa, ayrılıklar varsa belki yeniden bir araya gelmek durumu da olabilir. Bu kart bunu da temsil ediyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir döneme giriyorsunuz sanki. Ha, bir de iş anlamında, kariyer anlamında sevdiğiniz işi yapmaktır. Evet, çünkü bazen para kazanmak için e, bir şeyler yapmak istiyoruz. Ama burada sanki böyle e, hem para kazanacaksınız hem de güzel durumlar olacak. Belki iki kişi bir araya gelerek de bunları yapabilirsiniz aynı zamanda. Oo, adalet teması çıktı arkadaşlar. Demek ki bu zaman diliminde e, belki siz bir adaletsizliğe maruz kalmış olabilirsiniz, olacak olabilir. Evet, bu hafta hani biraz böyle dikkat gibi. Evet. Adalet tabii ki e, her zaman tecelli eder arkadaşlar. Eğer size böyle bir durum varsa, hani bir yamuk, bir sıkıntı e, varsa o adaletin keskin kılıcı gerçekten e, bir şeyleri halledecek bu durumda arkadaşlar. Ha, ya da bir mahkemeden de söz edebiliriz bu kart çıktığında. Ee, belki hani aile mahkemeleri, ne bileyim e, boşanmalar, e, velayetler, böyle bir, bir durum da olabilir. Var mı aranızda böyle e, boşanma e, durumları? Evet ve tabii ki arkasından velayet durumu olabilir. Yani burada diyor ki ektiğini biçeceksin diyor arkadaşlar. Siz iyi şeyler ektiyseniz güzel şeyler gelecek hayatınızda. Evet ve e, siz doğru adımlar attıysanız dediğim gibi çok güzel e, o durumdan da sanki kurtulacaksınız mahkemeyle alakalı. O bir de tılsım şövalyesi, yani para şövalyesi. Para şövalyesi sanki böyle e, bir şeyler var kafanızda, bir şeyleri yaratmak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Tam da bu zaman, bu zaman diliminde e, artık sanki böyle atağa kalkıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Yani düşünceleriniz neyse, istekleriniz neyse tam da zamanı. Tılsım şövalyesiyle.
Evet. Ee, bir şeylere fokuslanıyorsanız, e, bu iş anlamında, kariyer anlamında olabilir ya da farklı durumlarda ve mecralarda da olabilir arkadaşlar. Yolunuz açık. Neyi istiyorsanız hayatınızda bu anlamda, e, tabii genellikle iş, e, para konularıyla alakalıdır biliyorsunuz tılsımlar. İş anlamında, kariyer anlamında güzel durumlar olacak. Hani belki işsizseniz bir iş imkanı olabilir ya da işinizde daha iyi, e, güzel durumlar olabilir, yükselme durumları olabilir. Tabii bu kart e, kişilik kartı olduğu için hayatınıza girebilecek bir potansiyelden de bahsedebiliriz arkadaşlar. Evet, bir tılsım şövalyesi. Böyle bir durum olabilir. Burcu ne derseniz ikizler, terazi, kova olabilir arkadaşlar. Yo, pardon arkadaşlar. Boğa, başak, oğlak olabilir. Pardon. Pardon. Evet, devam edelim bakalım. Evet, o çok güzel bir hazine arkadaşlar. <laughs> Evet, bu kutudan bakın güzel hazineler çıkıyor sizler için arkadaşlar. Ne kadar güzel. Umarım o hazineler, o bolluk, bereket size gelir. Kendini, kendi içindeki hazineyi keşfetmek diyor. Tabii herkes bir hazinedir arkadaşlar. Ee, kendi içindeki hazineyi keşfet diyor burada aynı zamanda. Manevi anlamda da yani. Ve aynı zamanda maddi veya e, manevi zenginliğe kavuşmayı da temsil ediyor. Çok güzel. Yani ikisi bir arada arkadaşlar. Hem o bolluğunuz, bereketiniz olacak. Hani bir yerlerden belki bir miras olabilir. Ummadığınız bir durum olabilir para konularıyla alakalı ya da parayı doğru e, değerlendirdiğiniz için olabilir. Evet. Ve aynı zamanda da bir kişiyi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli görmek diyor. Evet. Zaten hazine sizsiniz arkadaşlar. Hepimiz biriciyiz. Devam edelim. Aa, bir de kavuşma kartı var. Kavuşamayanlar sanki bu hafta, burada da kupa ikilisi çıkmıştı biliyorsunuz. Güzel e, durumlar olacak sanki. Kavuşmalar olacak. Küslükler sanki bitecek bu anlamda. Diyor ki bir ilişkinin yeniden canlanması.
Eski bir e, aşk yeniden canlanabilir bu zaman diliminde hayatınızda veya hayatına da e, bazılarınız için de yeni biri girebilir diyor burada. Evet, yani e, ilişkilere açık bir haftadasınız. Hem kupa ikilisiyle hem kavuşmak kartıyla güzel durumlar var. Ve günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir diyor burada bakın. Hani bir özlem var. Ha, ilişkilerin dışında da bir kavuşma olabilir arkadaşlar aynı zamanda. Evet. Küsler sanki barışıyor. O arkasından da bir köklenme, hayat ağacı. Yani ilişkiler anlamında gerçekten köklü, sağlam ilişkileri temsil eder hayat ağacı. Köklenmektir biliyorsunuz. Ee, sağlıklı ve huzur dolu sanki bir döneme giriyorsunuz. Temeli sağlam atılmış durumlar var hayatınızda. Bu iş anlamında, kariyer anlamında da olabilir köklenmeler. İşinizde belki oraya hani kök salmak, ileriye gitmek, çok güzel durumlara evrilmek anlamında. Ya da ilişkilerle, ilişkiler anlamında da olabilir arkadaşlar. Evet, hayat ağacıyla. Devam edelim. Aa, yalnızlık diyor. Kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz ya da hissedeceksiniz bu hafta arkadaşlar? Biraz böyle bir durum olabilir. Hani ben kabuğuma çekiliyorum, Ee, biraz yalnız kalmak istiyorum dediğiniz bir nokta var sanki. Kabuğuna çekilmek, terk edilme korkusu, böyle bir şey de var mı bilmiyorum. Bazılarınız için de bir terk edilme korkusu var sanki. İlişkilerde olabilir, ne bileyim başka durumlarda da olabilir bu. Evet, sanki böyle biraz bir yalnızlık teması, bir kabuğuna çekilme gibi bir durum var. Ve aynı zamanda da haberler geliyor arkadaşlar size. Evet, belki beklediğiniz bir haber var ya da beklemediğiniz de olabilir. Düşündüğün kişiden mesaj gelecek diyor. Onun hakkında bir haber alacaksın diyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Güzel haberler olur inşallah. Burada da karmik durumlar var. Biraz bu zaman diliminde bir karmalarla başınız dertte olabilir. Diyor ki yaşadığın olayları gözlemle. Ders e, aldığını, ders aldığın süreçten geçiyorsun diyor. Evet, evet. Burada zaten biz buraya e, derslerimizi almak için geliyoruz ve aynı zamanda tabii karmik durumlarla da karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum durumun içinde olan arkadaşlarım olabilir. Ve aynı zamanda kendini suçlama e, ve karmanı temizle diyor. Demek ki o karmalar temizlenecek bu zaman diliminde. Karmik durumlar.
Evet. Devam ediyoruz. Şöyle deniz kızları ve yunuslar destesinden mesajlar alalım bakalım. Evet. Karar ver diyor. Hani bu zaman diliminde belki biraz kendi içinizde kararsızlıklar olabilir. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi olsa, böyle mi olsa diye bir durum var. Karar veremediğiniz bir durum olabilir bu hafta arkadaşlar. Diyor ki sıkışmış veya kararsız mı hissediyorsun? Sezgilerini dinle ve bir karar ver. Evet, sezgilerimiz en iyi araçtır bunun için. Gerçekten hani biraz başınız sıkışmışsa, çünkü gerçekten bazen karar vermekte zorlandığımız durumlar oluyor. O yüzden sezgilerine, sezgilerine, sezgilerinle alakalı bunu bu şekilde yapabilirsin diyor arkadaşlar. Evet, sezgilerini dinle. En iyi şey sezgilerin. Yani sezgiler hiçbir zaman yanılmaz arkadaşlar. Böyle bir durum varsa. Evet, soru cevap yapıyoruz. üç tane kart açıyorum arkadaşlar. Siz de üç tane kartınızı düşünün. Şöyle açalım bakalım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar aynı zamanda. Şimdi ben birazdan açacağım kartları. Bakalım neler geliyor. Birinci kartınızı açıyorum. Bu durum yakında netleşecek dedi. İkinci kartınızda kesin dedi. Üçüncü kartınızda evet dedi. Ne güzel. Evet, güzel çıktı. Şimdi kitabımızdan da üç tane sayfa seçeceğim. Şöyle açtım birincisini. Çok yakından baktığın için bütünü göremiyorsun diyor. Oo, enteresan. İkincisi, yapmalısın diyor. Hani şu anda e, durumunuz neyse, hani yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye düşünüyorsanız bir şeyleri yapmalısın diyor. Bir de buradan alalım. Bu konuyu kimseye açma diyor. Yani sende kalsın, gizli kalsın diyor. Böyle bir mesaj verdi. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alıyoruz. Eril düştü. Aa, iki tane düştü eril. Tamam, gelsin.
Bakalım ne geliyor? Evet, birincisini okuyorum arkadaşlar. Bana söylediğin her cümleyi başa sarıp yeniden düşünüyorum. Sanırım sen de haklıydın dedi eril. İkinci mesajı da en mutsuz zama- zamanımda yanımda bir tek sen vardın, şimdi neredesin diyor. İki tane mesaj geldi. Dişiller ne diyor bakalım? Dişiller de diyor ki sonunda kafamda seninle ilgili oluşan tüm gizemi çözdüm diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.